Ne diyor? Neymiş bu?
Kurabiye, ekmek falan satıyorlar.
<laughs> Bunlar kurabiye herhalde. Evet. Şöyle.
Gerçekten.
Gerçek mi? Hadi bakalım. Evlere şenlik, her yer, her yer kurabiye. Şuraya bakar mısınız?
Küçük kurabiye adam şeklinde. Aa, çok tatlı.
Çeşit çeşit kurabiyeler. Burada çikolata da var. Size. Kayısılı olsun. Saryacığım, başka neyle alabiliriz? Kayısılı aldım.
Kayısılı mı?
Şöyle var. Şurada çay soğumasın diye örtüsü var. Çok güzelmiş. Hı hı. Evet, biz aldık. Bunlar iki tanesi denize gidiyor. Bir tanesi de bize. Ha, şöyle dükkanımızı tekrar gösterelim. Valla güzel, keyifli bir dükkanmış. Pizzacıysa meşhur herhalde. Önünde sıra var. Bekliyorlar kapısında. Şanzelize sinemasının önündeyiz. Aynı cadde üzerinde. Şu anda bu Paris'teki ünlü caddenin üzerindeki sinemada oynayan filmler. Derya ile bu Five Guys'a girmeyi planlıyoruz. Ama kalabalık mı? Ne diyorsun? Abi bu ne? Çok. Şu taraftan gir diyor. Yani yan tarafı gördünüz, çok kalabalıktı. O yüzden burada yemeğe karar verdik. Neydi ya? Üst üsteydi millet. Gerçekten. Dur bakalım burada yer bulabilecek miyiz? Bir de o var. Aa, burası da kalabalık.
Acaba rezervasyon mu gerekiyor?
Burası da kalabalık. Burada yemek yiyeceğiz. Bakalım. Yukarı çıkıyoruz. Yukarı katta bir masa. Yukarıda yiyeceğiz yemeğimizi. Şimdi e, şöyle balıklar burada. Etler burada. Evet, tabağımız geldi. Güzel görünüyor değil mi Sergen'cim? on dördüncü ve on altıncı Louis'nin evine geldik. Demek ki Versailles'daki eşyaların bir kısmını buraya getirmişler.
Galatasaray'da hiçbir şey yok neredeyse. Dekor ve mobilya ala Türk.
Doğru.
Ama kabine Türk diye geçiyormuş burası.
Tabii bir dönem Türklerden çok etkileniyorlar. Moda olarak, kıyafet olarak.
Yani orası Türkiye modasından etkilenerek dizayn edilmiş.
Tabii tabii tabii.
Hatta hatta ay falan var, hilal falan var acaba.
Doğru, doğru.
Şuna bak.
Çok güzel değil mi renkler falan? Harika. Eşyaları görüyorsunuz. Birdenbire bir zaman makinesiyle ışınlanmış gibi olduk adeta. Akşamları böyleymiş işte. İçerideki aydınlık.
Kraliyet köpeği mi bu?
<laughs> Olabilir.
Çok tatlı.
Yani sarayın çok önemli parçalarını buraya getirmişler bence. Bu nasıl bir işlemi? Ve sedef biliyorsunuz. Kabuklu deniz hayvanlarının içindeki o sırmadan yapılıyor bu sedef. Altın, evet. Şu çok hoş. Servis takımı çorbaları, etleri, yemekleri misafirlere ikram etmek için. Büyük çatal dediğim de yine et ikram etmek için. Kraliyet ailesine ait on dördüncü Louis, on altıncı Louis dönemine ait yemekler bunlar da servis ediliyormuş. Burası da müzik odası. Gerçekten çok hoş. Bir arp var burada. Şu arpın başlığına bakın. Abi bizi nasıl tutturmuşlar görüyor musun? Yani gerçekten sözün bittiği yerdeyiz. Yani hangi birini gösterelim, hangi birini size aktaralım. Böyle bir sarayda yok, böyle bir müzede yok. Bu nedir arkadaş? Olağanüstü, olağanüstü. Üzeri en kıymetli pırlantalarla kaplı bir broş. Basın büyüklüğüne bakar mısınız? Olağanüstü. Gerçekten muhteşem. Bu da daha güzel. Ne diyeyim yani, her biri birbirinden güzel.
Şık bir takım ve incili küpeler. Bakın. Cidden çok güzel görünüyor. Hemen yan tarafta muhteşem elmas broş var. Zaten kendisi muhteşem bir yer. Bu muhteşem yerde, bu muhteşem eserler de yani tam yerini bulmuş. Bu gerçekten olağanüstü. Şimdi nereye gidiyoruz Sariyeciğim?
Mona Lisa'nın bulunduğu yere gidiyoruz.
Öyle mi? Meşhur.
İşte bütün Fransız tablolar, İtalyan tablolar hepsi burada şimdi.
Öncelikle neredeydik? Tekrar şöyle dönüp bakarsak arkamıza.
Yani şimdi burada e, kraliyetin takılarının bulunduğu odadayız.
Evet, kraliyet takılarını gördük. Beğendiğin var mı? Taç maç bir şey.
Taç güzeldi.
Öyle mi?
Kolyeler güzeldi.
Şimdi hemen şu kapıdan nereye gidiyoruz? Mona Lisa'ya gidiyoruz. Benim Mona Lisa'm kim? Sarya. Bu. Bu güzel kız. Hadi bakalım gidelim, devam ediyoruz Mona Lisa'ya. Bu tablo Mona Lisa dünya çapında çok meşhur, ünlü bir tablo. Sizler de birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Ee, Rönesans döneminde, yani müziğin, resmin, heykelin, e, birçok sanat e, dalının ön plana çıktığı, üretimlerin çok yapıldığı bir dönemde o dönemin ünlü sanatçılarından Leonardo da Vinci'nin e, bir e, resmi bu. Resimde gizemli bir kadın var. Kim olduğu halen bilinmiyor. Bazı tabii söylentiler var kim olduğuna dair. Bu kadının yüzünde bir belirsizlik var baktığınızda. Yani biraz sanki gülüyormuş gibi ama işte gülmüyormuş da gibi. İkisinin arası bir dudak şekli var. Bu onu çok meşhur etti. Bu tablo şu anda birazdan göreceğiz. Bu müzede, Louvre Müzesi'nde burada halen daha sergileniyor.
Mona Lisa'ya giden salon buradaymış. Evet, hemen arkamızda Mona Lisa var. Geldik Mısır bölümüne. Evet, firavunlar, mumyalar, efendime söyleyeyim sandıklar, yani neler neler. Şimdi bu bölüme başlıyoruz. Beş Element filmini izleyenler hatırlayacaktır. doksan altı yılı yapımı olan bu filmin başrolünde de Bruce Willis oynamıştı. İzlemeyenler de mutlaka izlesinler. Niye bu filmden bahsediyorum? Çünkü filmin içinde bazı yaratıklar var. Bu yaratıklar birebir bu şimdi size göstereceğim Louvre Müzesi'ndeki küçük heykelciklerle özdeş. Birebir aynısı neredeyse, ben öyle iddia ediyorum. Şimdi bakın resimleri koyuyorum. Siz de lütfen yorumlara fikrinizi yazın. Herhalde yönetmen ve e, senaryoyu yazanlar bu heykelciklerden ve bunların hikayesinden mi etkilendiler bilemiyorum. Sizler de yorumlara fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazın.
Şu bir köpek değil mi? Kemiğiyle oynayan bir köpek gibi.
Çok ilginç arkadaşlar.
Şu alttaki, altındaki de.
Bakın. Mumyanın önündeyiz. Bakın. Şimdi tamamen tahnit ediliyor, içi boşaltılıyor ve yerine değişik baharatlar, işte parfümler konuyor. Mumyalanmış bir bedenin şu anda yanındayız. Beyin de ne yazık ki hoş değil bunu söylemem ama burundan çıkartılıyor beyni. Ee, evet. Şöyle. Bakın burundan çıkartıldığını yazıyor burada. Ee, bunlar da işte iç organların çıkarılmasında kullanılıyor. Ee, ve mumyalanıyor bu şekilde. Yani bakın şöyle göstereyim.
Anne bu da aletlerin koyulduğu yer galiba.
Evet.
Aletlerin koyulduğu yer olabilir.
Tabii, tabii bunlar da bu işlemlerin yapıldığı aletler.
Peki herkesi mi mumyalıyorlarmış?
Evet.
Yoksa sadece önemli kişileri mi?
Yani kişiden kişiye daha, yani tabii bütün krallar, kraliçeler, firavunlar hepsi mumyalanıyor.
Bu kim acaba?
Mısır firavunlarının, Mısır firavunları ailesinin, sülalesinin Mısır'daki halkla bir alakası olmadığı, bambaşka bir ırka ait olduğu iddia edilir e, eskiden beri. Ve bunların kanının e, içinde bakır oranının yüksek olduğu, dolayısıyla bunlara mavi kanlılar dendiği de söylenir. Normal senin benim bizim e, kanımızda ise demir oranı yüksektir. Demir e, daha ön plandadır. Dolayısıyla hatta vücudumuzda demir eksilince işte saçımız dökülmeye başlar. Buna benzeyen rahatsızlıklar yaşarız ve ne yapar? Hemen doktor bize demir hapları yazarlar. Bir iddiaya göre Mısır firavunları ailesi ve bu çevrenin normal insanlar gibi olmadığı, bunların kanında bakır oranının yüksek olduğu ve bunlara mavi kanlılar dendiği söylenir. Ve dünyadaki bazı dünya yöneten ailelerin de kendilerini bu ırktan geldiklerini iddia ettikleri özel aileler, özel insanlar olduklarını iddia ettikleri söylenir. Ve o ailelerin dünya için neler yaptıklarını da sizler biliyorsunuz. Sadece bir iddia benim söylediğim. Bu küçük heykelciklerde bakın mavi yapılmış. İlginç.
Haritanın içinde kayboldum. <laughs> Dur. Şimdi burada Louvre Müzesi var. <laughs> Anne. Ha, biz sıfırıncı kattayız.
Evet.
Ee, biz şu an burada işte Mısır e, şeylerin bulunduğu yerdeyiz, mavi kısımda. Şimdi burada merdivenlerden aşağı ineceğiz ve turumuza devam edeceğiz Mısır kısmında. Hadi.
Evet, karşınızda gördüğünüz Osiris, Mısır firavunları dönemi için çok önemli bir tanrı. Bu tanrı yaşam için diriliş tanrısı, kardeşi Set'in, yani kötülüğü temsil eden Set'in tam zıttı iyilik tanrısı Osiris. Gözleri e, obsidyen taşına benziyor ama bilemiyorum. Hemen yan tarafta ona dua eden başka küçük bir statü var. Bu da Isis. Bakın şöyle yerleştirilmiş. Hemen burada bu var. Bakalım.
Tablet Magic diyor. Bir büyü tabletiymiş bu.
Ee, yedi gözlü büyü tableti.
Yedi gözlü büyü tabletiymiş. Bu bir rahip olsa gerek. Bak bunun da elinde çantası var, görüyor musun?
Allah Allah. Anne o çanta ne ya?
Şöyle kenara geç.
Çanta nasıl bir şey?
Görüyor musun? Bu çanta meselesi nedir, niye üzerinde duruyorsun derseniz, hani bilmeyenler için söyleyeyim. E, bu çantalar çok meşhur. Şöyle ki on bir bin beş yüz sene öncesine ait bir kazı yapıldı. Nerede? Şanlıurfa'da, Göbekli Tepe ismi. Bu kazılarda, e, kabartmalarda çantalar görüldü. Bu çantalar halen gizemini koruyor. Bu çantaların aynısından Güney Amerika'da, Peru'da, Şili'de var, başka ülkelerde de var. Böyle aralarında on bin kilometre, beş bin kilometre uzaklık olan yerlerde bu çantalar ayrı ayrı e, kabartmalar, heykeller olarak mevcut. E, dolayısıyla bu ilginçliğini, esrarını halen koruyor. İşte buradaki bu Mısırlı e, rahibin de elinde bu çanta var. Burada hemen cam mekanın kenarında bir tabelada diyor ki Türkiye'den gelen işte bileklikler, e, boncuklar ve özellikle nazar boncuğundan bahsediyor. Nasıl olacak derseniz, nasıl olmuş bu derseniz de e, milattan önce sekiz yüze ait bir kazı alanında, e, bir mezarlıkta Fransızlar Anadolu'yu işgale geldiklerinde hangi tarihler? bin dokuz yüz yirmi yirmi üçe kadar burada e, ordu mensuplarından bazıları kazı yapıyorlar. Bu kazılarda da e, nekropol dediğimiz, yani mezarlık aslında, e, bazı küpler, büyük küpler çıkıyor ve küplerin içinde e, ölü insan bedeni var, iskeletler var. Hemen yanlarında da bu insanların işte diğer dünyada kullanmak üzere yanlarına aldıkları, usul öyle gelenek olarak yanlarına koydukları boncuklar, deniz kabukları, efendim bileklikler, vazolar vesaire var ve içlerinden bu nazar boncukları da çıkıyor. Yani İsa'dan önce sekiz yüzlerde Anadolu'da bu nazar boncuğu zaten kullanılıyormuş. E şimdi de burada müzeye kadar gelmiş, getirmişler. Burada sergileniyor.
Biz bak buradayız şu an birinci kattayız.
Evet, trenimiz geldi. Hadi bakalım gidelim. Buraya gideceğiz. Place de la Concorde. Burası ilginç yerlerden bir tanesi. Anlatacağım birazdan.
Oh my god. Ben bunu internette görmüştüm. Louis Vuitton'un Louis Vuitton, Louis Vuitton'un yeni şeyi bu.
Yves Saint, Yves Saint, ne? Louis Vuitton. Reklam mı? Ünlü bir moda markasının e,
Bu şey e, kadın o, onu yapan şey nedir adı?
öyle mi?
Bak çiziyor. E, kolaborasyon yaptılar da bir işbirliği yaptılar. Yaptıkları işbirliği bu e, Azyatik kadın.
Yves Saint Laurent'le mi yaptı? Louis Vuitton'la mı?
Ay anne Louis Vuitton.
E, çok ünlü bir meydan. Place de Concorde meydan. Ortada dikili taş Mısır'dan getirilmiş. Hemen yan tarafında Eyfel Kulesi var. Place de Concorde. Caddenin ışıklandırmasına bakar mısın? Arya diyor ki burası bir otel. Otel de la Marine mi dedin? Acaba Macron bu binada mıydı? Şu bina olabilir mi? Şem güzel. Evet. Ben şuradaki dikili taşa gidelim. Mısır'dan getirilen. Concorde Meydanı'nın hemen üzerinde dikili taşı görüyorsunuz. Mısır Hidivi Kavalalı Mehmet Ali Paşa tarafından Fransa Kralı Louis Philippe'e armağan edilmiş. Bu taş tam üç bin iki yüz yıllık bir taş arkadaşlar. iki yüz ton ağırlığında. yirmi üç metre uzunluğunda, e, o kadar ağır bir taş ki tam beş yılda buraya getiriliyor. Ve üzerinde de Firavun ikinci Ramses'le ilgili bilgiler, yazılar olduğu söyleniyor. Evet, hemen bu gördüğünüz yerde Chanel'in de bir gösterisi mi olacak değil mi? Chanel yazıyordu üstünde.
Lansman falan gibi bir şey.
Lansmanı olacak, tanıtımı olacak. Fransızların büyük komutanı De Gaulle'ün bir heykeli bu. Önemli bir komutan. General de Gaulle. Sarya ile konuşuyoruz da Sarya'ya diyorum ki burası
Caddeye benziyor burası, Kadıköy Cadde.
ben de Bağdat Caddesi'ne benzetiyorum. Tüm ünlü markalar değil mi? Hepsi burada.
Evet, hepsi burada Rolex.
Tamamen makaron üstüne bir yer burası ve kuyruk buradan başlıyor. Evet, meşhur Zafer Takı'nın oraya kadar geldik. Hemen nereden geldik? Bakın şu aşağıdan yukarı doğru yürüdük. Bir yemek yedik ve geldik havalimanına geçelim.
Evet, yine Fransa'nın Paris'in tadı ince detay işlenmiş. Evet, bu harika geziyi sizlere birkaç bölümdür paylaşıyorum. Bu da benim için çok keyifli bir bölümdü. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Sevgili dostlar, abone olmayı lütfen unutmayınız. E, herhangi bir ücrete tabi değil abone olmak. Abone olunuz hemen bu yayından sonra ve çan işaretinde mutlaka tıklayınız ki hemen abone ol yazısının yanında sizlere bildirimler gelsin. Bolca yorum yapın, istediğiniz kadar beğeni tuşunu da ihmal etmeyin. İyi ki varsınız, iyi ki benimle birliktesiniz. En yakın zamanda görüşmek üzere.